Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. E e e e e e e e.
Merhaba kızım.
Merhaba baba. Şşt, sessiz.
Niye yavaş konuşuyoruz?
Görmüyor musun? Bebek uyutuyoruz.
Aa, affedersin kızım, benim hatam, fark etmemişim. Biz zaten biraz sonra teyzenlere yemeğe gideceğiz. Sen niye yemek yapıyorsun?
Biz yokken mercimek uyanırsa dadısı yedirsin diye.
Dadısı kim?
Aa, ne ayıp baba, bilmiyor musun? Tabii ki Firuze.
Aa, aferin benim kızıma. Çok iyi düşünmüşsün sen. Şimdi ben annenin yanına gidiyorum. Sen de hemen hazırlan. Ondan sonra çıkacağız, tamam mı?
Tamam, annem odada. Bak, bu mercimek. Ona uslu uslu bak, tamam mı?
Selam aşkım.
Hoş geldin hayatım, neler yaptın?
Aslında yorucu bir gün geçirdim ama <clears throat> şimdi keyfim yerine geldi.
Ha, niye kıkırdıyorsun sen öyle?
Salondaki manzaraya hayatım. Ya Eda, Toprak şahane bir tip olmamış mı ha? Küçük küçük tencerelerle yemek pişiriyor, mercimeği uyutuyor falan. Büyümüş de küçülmüş, haberimiz yok.
Senin haberin yok ama benim haberim var. Çünkü ben sabahtan akşama kadar o küçük canavarla baş etmek zorunda kalıyorum. Orada bebekler, burada tencereler. Saçımı süpürge ediyorum ama senin gerçekten haberin yok. Ha, onu aldığım makyaj masasını nereye koymuş gördün mü? Gördün mü?
Gördüm hayatım. Salonun tam ortasında duruyor.
Evet duruyor ve sen benim başıma iş açtın Yavuz. Yani ben bu çocukla baş edemiyorum ve artık çıldırmak üzereyim. O perukları kafasına takıyor, deli deli şeyler yapıyor. Asla zapt edilemez bir durum var. Buradan aldığım makyaj malzemelerini biliyorum ki sihirlerim olmazsa suratından çıkartamam.
Ha, nelerin olması hayatım?
Sinirlerim olmasa diyorum. Yani ben bu duruma o kadar çok sinirleniyorum ki Yavuz. Bak biraz sonra Betüşlere gideceğiz. Ortada ne allık var, ne rimel var, ne ruj var. Hiçbirisi yok. Hepsi hanımefendinin masasında.
O zaman yakalayalım o şeytanı ve alalım her şeyi elinden. Ha?
Alabilirsen al. Gel de dene. Sen onu küçük zannediyorsun ama alamazsın.
Bak nasıl alıyorum.
Toprak, ben sana ne dedim?
Ne dedin anne?
Oyuncak rujlarınla makyaj yapacaksın. Annenin malzemeleriyle değil demedim mi?
Ama bunlar boyamıyor.
Çünkü çocuklar makyaj yapmaz.
Ben yapmak istiyorum. Hem bağırma. Mercimek uyuyor.
O zaman küçük hanım mercimeği içeride uyutacaksınız.
Sen de gülme Yavuz.
<laughs> Eda ne yapayım, çok komiksiniz. <laughs> Ya kesin bir gün Sadık'ın çocuklar için aldığı kamerayı ödünç alacağım. İşe mişe gitmeyeceğim. Bütün gün sizi çekeceğim. Zıt.
Aa, eniştem kamera mı aldı?
Ha, çocuklar istemiş, o da almış. Akşam onlara gidince hepimizi kayda alacağız.
Betüş'ün bundan haberi var mı?
Bilmem. Niye sordun ki?
Hiç öyle. Ay ben gideyim makyajımı tamamlayayım. Yarım kaldı zaten.
Ne yapıyorsun sen kız?
Güzel olmuş muyum?
Şahane olmuş.
Olamaz. Yani bu bir felaket. Bizler kamerada görünmeyiz ki. Biz periyiz. Betüş. Betüş.
Aa, iyi misin canım?
Ay iyiyim iyiyim, sağ ol, iyiyim canım.
Bakar mısınız?
Ah tabii. Ne arzu etmiştiniz?
Bunun içinde ne var?
Ha, onun içinde mi?
Betüş. Betüş.
Efendim Eda.
Müsait misin? Ne yapıyorsun?
Kafedeyim hayatım, tabakları kuruluyorum. Acil bir şey mi var?
Evet. Eniştem niye hepimizi yemeğe davet etti bir fikrin var mı?
Aa, özel bir sebebi yok. Herkesi bir arada görmek istemiş, o kadar.
Peki eniştem ne zamanlar hepimizin bir arada olmasını ister?
Özel günlerde.
Ve?
Ve yeni bir şey alıp da herkese göstermek istediği zaman.
10 üzerinden 10 Betüş. Eniştem çocuklara ne hediye aldı biliyor musun?
Ne?
Kamera. Ay Betüş ne oldu?
Ay, yok bir şey hayatım, ben tabakları kuruluyordum. Bir anda işte elimden kayıverdi.
Ay bir yerin kesildi mi canım?
Yok hayatım yok, sen merak etme, iyiyim ben canım.
Tamam, tamam peki.
Kim söyledi sana?
Yavuz, ne yapacağız Betüş? Eniştem hepimizi kaydettikten sonra oturalım seyredelim derse bu bir felaket olur.
Ben şimdi en iyisi gidip Perihan teyzeyi bulayım. Çünkü Sadık'la evlendiğimizde balayında bir sihir yapmıştı. O zaman da bütün fotoğraflarda, kamera görüntülerinde hepsinde çıkmıştım.
Aa, bu çok güzel bir fikir. İyi şanslar Betüş.
Tamam. Hadi akşama görüşürüz. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.